Arkadaşlar merhaba, ben Ersen Yağar. Çemberde açı konusu ile ilgili sizlere on iki tane soru hazırladım. Bu soruların içerisinde hangi kuralları kullanacağız, ne tarz sorularla karşılaşacağız, hepsini teker teker hadi birlikte bir görelim bakalım. Ve birinci sorumuz. Birinci sorumuza baktığımızda x kaç derecedir diye soruyor bizlere. Arkadaşlar ben bu tarz sorularda herhangi bir sayısal değer verilmemişse ben kendim aktarmayı tercih ediyorum. iki, iki ve burası dört şeklinde gelsin. Hani M, M, iki M demekten daha e, kolaydır diye düşünüyorum. Buradan hemen O ile P'yi birleştirirsem buranın da bir yarıçap olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani burası dört birimdir. Burasının doksan derece olduğunu biliyorum. doksanın karşısında dört varsa o halde buradaki açımızın da otuz derece olduğunu, burasının da altmış derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. dört ve iki şeklinde geldiği için. Burası otuz derecedir. Eşitlik var olduğuna göre o halde burası yetmiş beş, burası da yetmiş beş derece gelecektir der. Sorumuzu bitiririz. Pekala. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda neler olacak? Bir görelim bakalım. Şimdi ikinci sorumuzda şöyle şeklimi biraz daha büyüttüm. Ayrıca almamıza gerek yok. Bir dikdörtgenden bahsediyor ve yine sayısal değer yok. O halde burası da eşit olacak ve ben buraya iki, iki ve buraya da iki diyorum. Pekala. O ile B'yi birleştirdiğimizde burasının dört birim geldiğini, dikdörtgen olduğu için doksan derece olduğunu, doksanın karşısına bakıyoruz dört. O halde burası da otuz derecedir diyebiliriz. Burası otuz, burası da altmış derecedir. Okey, burası otuz derece ve önemli ayrıntımıza gelelim. Önemli ayrıntımız nedir? O A doğru parçasıyla aynı zamanda O D doğru parçasının da birbirlerine eşit olduğunu görmemiz gerekiyor. Aradaki açıya baktığımızda otuz derece ise o halde burasının yetmiş beş, burasının da yetmiş beş derece geleceğini ve alfanın da yetmiş beş olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Peki üçüncü sorumuza geldiğimizde arkadaşlar üçüncü sorumuzda sol üst tarafta görüyorum ki A ve B merkezli diyor. O halde hemen merkezlerimizi işaretleyelim. Merkez ile E noktasını birleştirecek olursak görüldüğü için E ile B'yi birleştirdiğimizde doğal olarak burada neler oluşacak bir bakalım. Şimdi eğer o A merkezli ise A B doğru parçası bir yarıçap. A D doğru parçası da bir yarıçap. E, A E de aynı zamanda B E de birer yarıçaptır. Ve görüldüğü üzere A B E üçgeni bir eşkenar üçgendir. O halde burası altmış, burası altmış ve burası da altmış derecedir diyebilmekteyiz. Pekala. Şimdi buraya baktığımız zaman burası otuz derece. Tamam. Eşitlik var olduğuna göre o halde burası yetmiş beş, burası da yetmiş beş derecedir diyebiliriz. Buraya baktığımızda otuz, burası da yetmiş beşe yetmiş beş şeklinde gelecektir buradaki açımız. Peki bizden istenilen nedir? D E C açısı. D burada, E burada ve C burada. İşte benden istenilen buradaki açı. Şurayı bir toparladığımızda iki yüz on derece geldiğini görüyor. Buraya sadece yüz elli derece kalmıştır diyebiliriz. Cevap E'dir.
Pekala. Bir diğer sorumuza geldik. Diğer sorumuzda evet, şeklimi ayrı bir şekilde almışım burada da ve başlayalım çözümümüze. Şimdi bakıyorum. O merkezinden A noktasına gelen bir doğru parçası O A teğet olduğu için o halde burası doksan derecedir diyebiliriz. Soru şu. P C ve C E arasındaki bu eşitlik bizim ne işimize yarayacak? Hemen gösteriyorum. Ben A ile C'yi birleştiriyorum. Yani A P E üçgeninde doksandan gelen bir kenarortay söz konusu olduğu için muhteşem üçlüdür diyebiliriz. Peki buradaki açıyı bizlere vermiş on sekiz derece ve iki iç açının toplamı bir dış açıyı verecektir. X artı on sekizdir diye. Tamam, şu ana kadar sadece üçgenden gittim. Bir de çemberi kullanalım. Yani şuradaki açımıza bakalım. X. X'in görmüş olduğu yay iki x'tir. O halde buradaki teğet kiriş açı dediğimiz bu açımızda x gelecektir. Burada A C ve C P doğru parçaları birbirlerine eşit olduğu için o halde burasının da x olduğunu söyleyebilirim. Peki şimdi aslına bakarsak yani sorumuz bitti. Buradaki açı doksan artı on sekiz artı doksan artı on sekiz artı buradan bir tane x'imiz var. Buradan da bir tane x'imiz var. Toplamda yüz seksen olacaktır. iki x dediğimiz yetmiş ikiye, x ise otuz altıya eşittir diyebiliriz arkadaşlar. Cevap Denizli. Evet. Harika bir soruydu bu da. Geldik şimdi buradaki sorumuza. Buradaki sorumuzu şöyle bir küçültelim. Biz şeklimizi ayrıca bir almak istiyorum. Ayrıca üzerinde çalışmak istiyorum bunun. Evet. Burada alınması gereken bilgi nedir? Alınması gereken bilgi şu. bir. Paralellik. Yani C F doğru parçası A B doğru parçasına paralel. Çok güzel. doksan dereceyi görüyoruz. Harika. E F yayının otuz derece olduğunu biliyorum. Ve alfa. Çok güzel. Hadi başlayalım. Şimdi bakıyorum ben burada O ile F'yi bir birleştireyim. Tamam, bir işime yarayacak mı? Elbette. Çünkü O C ve aynı zamanda O F paralellik söz konusu olduğu için paralel iki doğru arasındaki yaylar birbirlerine eşit olacaktır. O yüzden buradaki alfa ise burasında alfa geldiğini söyleyebiliriz. Peki başka? Başka şunu yapacağım. Bak şimdi O ile E'yi birleştirdiğimde, peki bunu neden yapıyorum? Çünkü görüyorum ki merkezden gelen bir yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölmüş. O halde biliyoruz ki hani merkezden gelen, kirişe gelen doğru parçası dikse iki eşit parçaya bölecektir. Ve o halde burada ikizkenar üçgen vardır. O zaman burası da alfadır diyebiliriz. Burası otuz derece. Merkez açı olduğu için burasının da otuz olduğunu söyleyebilirim. O halde buradaki açının tamamı yüz seksen olduğuna göre üç alfa eğer yüz elli ise alfa dediğimiz elli derecedir der, sorumuzu bitiririz. Pekala. Bir diğer sorumuza geldik. Diğer sorumuzda farklı bir soru yine. Şeklimi küçültüyorum ve ayrıca şekli almak istiyorum bu şekilde. Evet. Şöyle.
Çok güzel. Şimdi burada yapılması gereken, bakıyorum teğet var. O merkezi teğet. O halde ne yapacağız biz burada? Hemen O ile T'yi birleştiriyorum. Ve burası doksan derecedir diyebiliriz. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Şimdi bak burada doksan ve buradaki iki eşitlik, burada da bir eşitlik var. Hocam ben bunu nasıl kullanacağım? Bak çok basit. Yani sen buradaki doksanla buradaki C noktasını birleştirecek olursan burada çok güzel bir muhteşem üçlü oluşacaktır. E bak buradaki T B ile T C birbirlerine eşit olduğu için burasında alfa olduğunu söyleyebilirsin. İki iç açının toplamı bir dış açıyı verecektir. iki alfa. Buradaki eşitlikten dolayı burasında iki alfa olduğunu söyleyebiliriz. Bitti mi? Hayır. O T doğru parçası bir yarıçap. E, O C de bir yarıçap. O zaman bu da eşittir. O halde burası altmış derece gelmez mi? E, burası doksan, burası altmış. O halde buradaki açımız da otuz derecedir. Alfa da on beş derecedir der. Soruyu bitiririz. Harika bir soruydu yine. Sıradaki sorumuz. Evet, klasik sorularımızdan bir tanedir bu da. Ama bunun da hemen şu parçasını alalım. Şuraya bırakalım. Şeklimizi küçültelim güzelce. Bilgileri alacağım sadece. Bilgiler diyor ki bana A K B yayı seksen derecedir. Güzel. Sonra e, benden ne istiyor? B T C. B T C. Şuradaki açı isteniyor bizden arkadaşım. Bak şuradaki açı. Alfa istiyor bizden. Tamam. Bakalım, bakalım ne yapacağız? Ne yapacağız? İki çember teğet. Evet, o zaman ortak bir tane teğet çizelim. Çizdiğimiz bu ortak teğette ilk önce şurayı bir temizleyeyim ben. Şurası temizlensin. Evet. Nereye istediğini biliyoruz. O yüzden tekrar o ortak teğetimizi evet şu şekilde çizdim. Daha temiz oldu. Şimdi burası seksen ise buradaki açımızın kırk derece geldiğini biliyoruz. Buradaki açımız eğer x ise buradaki açının iki x olduğunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Tamam. Peki buradaki açımız ne olacaktır? Aynı şekilde, aynı şekilde yine x gelecektir burası da. Neden? Teğet kiriş açı x. Pekala. İki iç açının toplamı bir dış açıyı verir. Yani buradaki açımız ne olacaktır bizler için? kırk artı iki x'tir. Sonra bak burası teğet, burası teğet. O halde bunlar birbirlerine eşittir ve eşit açıya sahiptir. O halde ne diyeceğim? kırk artı iki x'e yüz seksenden kırk artı iki x'i çıkartırsak yüz kırk eksi iki x kalacaktır. Ve buradaki açımız yetmiş eksi x'tir. Ve işte buradaki açımız da yetmiş eksi x şeklinde geldi. Yani artık karşımda benim şöyle bir şekil var arkadaşım. Bak şuradan şöyle getiriyorum. Burası yetmiş eksi x, burası da x şeklinde geldi. Ve doğal olarak da buradaki açı isteniyordu bizden. Oradaki açımız da yetmiş derecedir der. Sorumuzu bitiririz.
Pekala. Şimdi sıradaki sorumuz şöyle. Burasının doksan derece olduğunu da gösterelim ki hatamız olmasın. O merkezi çeyrek çemberde C D doğru parçası D O doğru parçasına eşit olacak. Alfayı soruyor bizlere. Harika. Ne yapacağız? Yine sayısal değerler verilmemiş. Hemen ben O ile B'yi birleştiriyorum. Burası iki birim, burası iki birim, burasına da dört diyoruz. Peki doksanın karşısına bakıyorum dört. O halde burası otuz derece. Karşısı iki. E burası altmış derecedir. O zaman buraya da otuz derece kaldı. Görülmesi gereken ayrıntı nedir? Benzer bir tane soru çözdüğümüzü hatırlıyorum. İşte böyle şunu da şu şekilde çektik. Ve görüyorum ki buradaki açımız otuz ise burayı yetmiş beş, burayı da yetmiş beş kalacaktır. Toplamda buradaki açımız yüz beş derecedir der. Bu sorumuzu da bitiririz. Pekala. Devam ettik. Harika bir soru var karşımızda. Bakalım sonlara doğru güzel sorular almıştım. Bunu şöyle bir kapatalım. Evet. Şöyle burayı da büyütelim. Daha net bir şekilde görelim bakalım. Şimdi şekildeki A B bir çap. Ne güzel. O halde burası iki, iki eşit parçaya ayrılmış. O zaman ben çap olduğu için bunu şöyle birleştiririm. Çapı gören açı doksan derecedir der ve A B D üçgeninde indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya böldüğü için ikizkenar üçgendir derim. Ve aynı zamanda burası açıortaydır diyebiliriz. doksan, burası elli sekiz. O zaman burasının da elli sekiz geldiğini söyleyebiliriz. Peki. Şimdi buradan şunu görmemiz gerekiyor bizim. Burası otuz iki derece ise o halde şuradaki yay altmış dörttür. Peki eğer, eğer burası önemli, elli sekiz derece ise görmüş olduğu, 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 <laughs> buradaki görmüş olduğu buradaki yay A E C yayı yüz on altı gelecektir. Tamam. yüz on altı. yüz on altıdan eğer ben altmış dördü çıkartacak olursam buradan da elli sekiz derece kalacaktır diyebiliriz. Pardon. Yanlış yaptım. Özür. Bir saniye. Bir saniye. kırk sekiz değil. kırk sekiz değil. altmış dört, yüz on altıdan Allah yarabbim yüz sekiz, yüz on iki, altmışı çıkartıyorum. elli, elli iki ya. elli iki. Evet. Vallahi başardım. elli iki. Arkadaşlar basit basit işlemleri yapamıyorum. Kusura bakmayın, ne yapayım. Burası da yirmi altı derece gelecektir. otuz iki ve yirmi altının toplamı şuradaki kısmı verecektir bizlere. Topladık. Buradan elli sekiz derece gelecektir diyebiliyoruz. İşlem hatası yaptım. elli altı da vardı şıklarda. elli sekiz diyoruz. Bitiriyoruz. Evet. Evet, işlem konusunda, dört işlem konusunda zorlandım. Olabilir. Yapacak bir şey yok. Devam ediyorum. Devam ediyorum.
Buradaki ifademize baktığımız zaman, buradaki ifademize baktığımızda bakıyorum yine otuz derece verilmiş. İki eşitlik var, bir işime yaramıyor ve A C B C. A C B C. A C ve B C'yi hemen işaretleyelim. Şuradaki A C ve B C. Evet. Şimdi burada eşitliği gördük ama ben buradan şunu yapmak istiyorum. B ile E'yi birleştirdiğimde şurası doksan derecedir. Neden? Çapı gören açı diktir. Peki indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya böldüğü için o zaman A B ile A B F birbirlerine eşittir. O zaman buraya da alfa diyelim. Tamam. Burası otuz, o zaman burası da altmış derecedir diyebiliyoruz. Peki başka ne vermiş bizlere? Bizlere vermiş olduğu diğer bilgi A C ile C B'nin eşit olduğu idi. Eğer burası alfa ise buranın tamamı da alfa olacaktı. Tamam. E, burası şuradaki açıya baktığımızda alfa eksi otuzdur. O halde alfa eksi otuz ile alfa ve alfanın yani üç alfa eksi otuzun toplamı yüz seksen derecedir. üç alfa iki yüz on derece gelecektir. Alfa ise yetmiş derece gelecektir diyebiliriz arkadaşlar. Pekala. Devam ettim. İki tane sorum kaldı. Buradaki sorumuzda ne çıkacak karşımıza? Bak şimdi. Burası doksan, burası doksan ve buradaki A C. İşte ben burada şu işlemi gerçekleştiriyorum. Hemen gelsin. Çember alacağım bir tane. Çemberimizi aldık. Getirdim buraya. Evet. Şimdi şunu şöyle bir küçültelim. Burayı güzelce bir yerleştireceğiz. Evet, birazcık daha aşağı alacağım. Evet, başardım. Şimdi bakıyorum buradaki, buradaki A C doğal olarak çap olacaktır doksan derece olduğu için. Şimdi bana neler verilmiş? B A C açısı, B A C açısı burasının seksen olduğunu, burasının ise on derece olduğunu söylüyor. on derece ise o halde şuradaki yaya baktığımızda burasının yirmi olduğunu ve aynı yayı gördüğü için alfanın da on derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu tarz sorularda çember çizmemiz inanılmaz derecede işimize yarıyor. Yani üçgen sorularında. Buna benzer bir tane daha sorum var ve son sorum olacak bu. Ve burada görüyorum ki, görüyorum ki iki eşitliğimiz söz konusu. yirmi beş doksan buradaki açıyı bulabiliriz. Tamam. Ama bizlere ne vermiş? Burada A C doğru parçası ile buradaki A E doğru parçasının birbirlerine eşit olduğunu söylemiş. O halde ben ne yapacağım? A ile Hemen buradaki D noktasını birleştirdiğimde burasının doksan derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İkizkenar üçgen olduğu için iki eşit parçaya bölmüştür diyebilirim. Görüyorum ki arkadaşlar burası doksan derece olduğu için burası doksan, burası doksan, toplamda yüz seksen derecedir. Eğer iki açı, karşılıklı iki açı birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlıyorlarsa etrafına rahatlıkla çember çizebilirsiniz. Bu konuda hiçbir şekilde tereddüt etmeyelim. Hemen şöyle getiriyorum ben. Evet, harika. Bu şekilde yerleştirdik. Şimdi hemen işlemlerimizi gerçekleştirelim. Burası bakıyorum yirmi beş derece. O halde, o halde şuradakinin elli derece olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki B C yayı. Ve B C yayını gören bir diğer açımız da şurada. Yani şuradaki açımız yirmi beş derecedir diyebiliriz. Aynı yayı gördükleri için. E, geriye kalan şuradaki açımız doksan dereceden aldığımızda yirmi beşe altmış beş derece kalacaktır. E, burası da doksan. doksan artı altmış beş eşittir alfa alfa yüz elli beş derecedir diyebiliriz. Ve sorumuzu bitiririz arkadaşlar. Son sorumuzdu. Arkadaşlar çemberde açı ile ilgili hazırladığım on iki tane soru idi bunlar. Umarım soruları beğenmişsinizdir. Ee, sadece bir tane sorumuzda dört işlem konusunda biraz sıkıntı yaşadım. Ee, olsun, hepimiz bunu yaşıyoruz. Arkadaşlar bundan sonraki videomda çemberde uzunluk ile ilgili olacak. Hemen sonrasında alan ile ilgili videomuz gelecek. Ee, bu videolar birisi hemen yarın ve ondan sonraki gün, e, yine alan kısmını sizlere aktarmaya devam edeceğim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.